Merhaba arkadaşlar. Bugün size Minecraft Pocket Edition'da nasıl Hunger Games'e girilir bunu göstereceğim. Daha önceden bir dünya yaratmıştım Hunger Games'e. Onu hemen silelim. Adventure'ın yanında artı ve oklu bir şey var. Ona tıklayın. Name diyor. Ben Hunger Games yazıyorum. Siz istediğinizi yazabilirsiniz. Hunger G S IP adres E C G nokta, pardon iki nokta değil, L B C G L B C G nokta net Don diyorsunuz. Porta dokunmuyorsunuz. Add server deyin. Ve internetinizin olması şartıyla Hunger Games Leaderboard CG diyor. Böyle bir şey var. Tıklıyorsunuz. Hemen. Gördüğünüz gibi diğerleriyle berabersiniz. The Survival Games yazıyor. Hemen ona uçalım. O kızıl taşın yanına giderseniz uçarsınız. Benim yaptığım gibi. Lan hemen buna girelim bakalım. Girilmiyor. Heh, girildi gördüğünüz gibi. Artık Survival Game'deyiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.